Babamın bu durumuna daha fazla tahammül edemeyeceğim. Gidip Yusuf'u kurtarıp onu buraya getireceğim.
Yusuf'un dönüşü babamızın bedduası, rezil olmamız ve ebediyen yok olmamız anlamına gelir. Ağzından çıkanı kulakların duyuyor mu senin?
Ben kararımı verdim. Bana engel olamazsınız. Kararımdan geri dönmeyeceğim. Sizden beklenir. Yaparsınız. Hatta gerekirse babamızı da öldürürsünüz.
Yakup'un oğulları. Babanız nerede?
Ne istiyorsunuz? Sizi görmek istemiyorum.
Kenan halkından bir grup Allah'ın peygamberi. Benim Yakin. Açın kapıyı. Allah'ın selamı peygamberin üzerine olsun.
Allah'ın selamı sizin de üzerinizde olsun.
Sizi sakinleştirmek ve acınızı paylaşmak için geldik. Elimizden bir şey geliyorsa esirgemeyiz.
Yusuf'umun yaşayıp yaşamadığını henüz bilmiyorum. Oğullarım diyor ki onu kurt yedi. Ama bu doğru değil. Başına başka bir şey gelmiş olmalı. Ama onu da bilmiyorum.
Endişelenme. Hayattaysa onu buluruz. Çölü karış karış arayacağız.
Sabaha beklemek zorundasınız.
Gündüz gözüyle aramak çok daha iyidir.
Hayır. Sabah çok geç olabilir. Aramaya hemen bu gece başlamalıyız.
Ama biz her yere baktık.
Otluğa da baktınız mı?
Evet, hem de karış karış. Her yeri aradık. Ama ondan bir iz bulamadık.
Yine arayacağız. Sayımız daha çok. Belki bulunur o zaman. Aramak için pek istekli görünmüyorsunuz ama.
Hayır, hayır. İstiyorsanız aramaya çıkabiliriz.
Elbiselerimi getirin.
Hazırlanın. Makbile yolundan otluğa gidiyoruz.
Ne olur biz de gelelim.
Gerek yok. Siz burada kalın.
Yusuf'u bulurlarsa ne olacak? Söylesenize, o zaman ne yapacağız biz?
O zaman babamız bizi ebediyen bağışlamayacak. Bu yüzden en iyisi Yusuf'u biz babamıza getirelim ve ondan af dileyelim. Böylece bu olay kapanmış olur.
Babamızın yerine kim geçecek? Bize olan ilgi ve sevgisi nasıl olacak? Bundan böyle yüzümüze bile bakmayacak.
Babamız şimdi de yüzümüze bakmıyor zaten.
Bu geçici. Bir süre sonra Yusuf'u unutup bizimle ilgilenmeye başlar. Bundan eminim.
Peki onu bu gece bulurlarsa ne olacak?
Bulamazlar. Yusuf'u otlak yerine başka bir yere götürdüğümüzü unuttun mu?
Burada durmanın bir faydası yok. Gidip halkın arasına karışalım.
Baba, baba, geldiler.
Merhaba Allah'ın peygamberi.
Selam size.
Otlağa karış karış aradık. Ama hiçbir iz bulamadık.
<laughs> Yusuf'um.
Sürünün bıraktığı izler suyu tuzlu ve acı olan kuyuya gidiyor. Bugün de oraları arayacağız.
Biz de ondan bir iz bulamadık. Biraz istirahat edin. Ben de size eşlik edeceğim.
Bugün Yusuf'u bulacaklarından adım gibi eminim. Bu durumda babama ne cevap vereceksiniz?
Henüz bulmuş değiller. En iyisi onlarla gidip ne yaptıklarına yakından bakalım.
Adem'in varisine selam olsun. Nuh peygamberin varisine selam olsun. Allah dostu İbrahim'e selam olsun. Selam olsun.
Arkadaşım neredeydin? Sabaha kadar korkudan hiç uyuyamadım.
Yusuf zorluklara göğüs germeli ve eski rahat yaşantısından sıyrılıp kendini sıkıntılara alıştırmalı.
Yusuf bu kuyunun dibinde mi zorluklara göğüs gererek olgunlaşacak yani, söyler misin?
Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Yusuf bir tohum gibi önce toprağın bağrında bir süre kalmalı. Daha sonra filizlenip serpilerek yavaş yavaş oradan çıkmalı.
Bir gün bu kuyudan kurtulacak mıyım?
Çok yakında. Sana kurtuluş müjdesi vermek için geldim.
Babam dünya mümin için kuyu gibi karanlıktır derdi.
O halde senin için önemli bir değişiklik yok. Kuyunun içi de dışı da aynı.
Ben babamı çok özledim.
Sevgili babandan ayrısın ama burada eşi benzeri olmayan Allah'la baş başasın Yusuf.
Zavallı babam. Durumu nasıl?
Sevdiğini yitiren birinin durumu nasılsa o da aynen öyle. Yakındır. Sana kurtuluş müjdesi vermeye geldim.
Yusuf!
O ağacın yanında suyu tuzlu olan bir kuyu var. Oraya bakmayacak mısınız?
Biliyorum. Kimse koyunlarını oraya götürmez. Gidelim.
Hala kuyuya doğru gitmediler.
Tertemiz yaratışlı Yusuf uyumak istemiyor mu?
Dün gece hiç uyumadım. Çok uykum geliyor.
Allah'ın iradesi başka bir yönde tecelli edecek Yusuf, merak etme. Beni dinle ve uyu. Uyanık olmamalısın. Rahat uyu Yusuf.
Her yere baktık. Kuyunun içine de bakalım. Ne de olsa çocuk oynarken içine düşmüş olabilir. Yusuf! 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 Çok derin. Bak dibi görünmüyor.
Allah'ın iradesi başka bir şey Yusuf. Uyanmamalı ve babanın kucağına geri dönmemelisin.
Çok şükür onu bulamadım.
Yusuf'a ne oldu? Niçin cevap vermedi? Yoksa Yusuf'un başına bir şey geldiyse hiçbirinizi yaşatmam.
Yusuf!
Bunun hesabını vermelisiniz.
<laughs> Peki nasıl? Söyleyebilir misin?
Eve dönünce göreceksiniz.
Eve döneceğinden emin misin?
Sizden her şey beklenir. Ellerini kardeşlerinin kanıyla kirletenler, diğer kardeşlerinin kanıyla niçin kirletmesinler? Daha da ileriye gidip babalarını bile ortadan kaldırırlar.
Sanki bu olayda hiçbir katkın yokmuş gibi konuşuyorsun.
Eve vardığımızda babamıza Yusuf'u ondan ayırma planının kime ait olduğunu söyle.
Yusuf!
Ben yaşıyorum.
Yusuf! Yusuf yaşıyor. Sesi duyuluyor.
Yusuf! Yusuf sen misin?
Uyuyordum.
Evet. Niçin cevap vermiyordun?
Uyuyordum.
Ne yapıyorsun?
Hayvanlarla beraber oturuyorum.
Sana bir zarar vermediler ya. Her şey yolunda mı?
İyiyim ama biraz karnım aç.
Yakala. Sana biraz yemek getirdi.
Babamın durumu nasıl?
İyi değil. Sabredeceğini söylüyor. Ama durumu hiç mi hiç iyi değil.
Dua edin ben de sabırlı olayım. Babamdan uzak kalmaya nasıl dayanacağımı bilemiyorum.
Şimdiye kadar ondan bir an bile ayrılmamıştım.
Allah Yakup peygambere sabır versin.
Ne yazık ki size Yusuf peygamberden bir haber getiremedik.
O Kenan diyarında değil. Olsaydı muhakkak bulurduk onu.
Allah size bu iyiliklerinizin karşılığını verecek. Doğrusu bu kadarını bile sizden beklemiyordum. Dua edin ki Allah Yusuf'umu bana geri göndersin. Çocuklar geldi. Ama Yusuf aralarında değil.
Kardeşim gelmedi. Artık gelmeyecek mi?
Allah dilerse gelecek oğlum. Ama biraz sabretmeliyiz. Bekleyeceğiz.
Rabbim, Yakup'a yardım et. Rabbim, Yakup'a yardım et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.